Şeffaf plak tedavisi nedir hocam?
Evet, şeffaf plak tedavisi bir ortodontik tedavi yöntemi. Yani biz çapraşık dişleri, yamuk dişleri, eğri dişleri, kapanış bozukluğu olan dişleri, işte dişlerde yer bulamayan ortopedik bozuklukları artık biz teller yerine şeffaf plaklarla düzeltiyoruz. Şeffaf plaklar tellere göre görünmeyen, daha hızlı, daha konforlu, daha hızlı düzelten bir yöntem. Yani biz şeffaf plaklarla tellerin verdiği rahatsızlığı, ağrıyı, görüntü bozukluğunu yaşamadan daha hızlı bir şekilde dişlerimizi düzeltebiliyoruz.
Çok da estetik görünmüyordu o, değil mi teller?
Evet.
Genellikle çocuk yaşta bile yapıldığında çocuklar bile onu taktırmak istemiyordu arkadaşlar arasında, hani dalga konusu olabilir diye. Peki bu şeffaf plak tedavisinde süreç nasıl işliyor?
Şöyle, şeffaf plak tedavisinde biz ilk önce muayene yapıyoruz. Burada en önemli şey muayene ve tanı. Yani ortodontik tedavilerin hepsinde olduğu gibi yapılması gereken ilk önce bir ortodontik analiz. Biz fotoğraflarını çekiyoruz hastalarımızın. Ağız içerisinde bir dijital tarama yapıyoruz. Önceki halini bitmiş haliyle gösterebiliyoruz. Yani bir tarama yaptıktan sonra anında biz bitmiş hallerini gösterebiliyoruz. Yüzündeki bitmiş gülümsemenin nasıl olacağını gösterebiliyoruz.
Simülasyon gibi bir şey.
Evet, aynen. Nasıl mimarlar artık bir üç boyutlu gözlük takıp evinizin bitmiş halini size üç boyutlu gösterebiliyorsa, aynı şeyi biz de üç boyutlu olarak sizin gülüş tasarımınızı yüzünüzde bitmiş halini gösterebiliyoruz.
Evet. Aynı şey.
Yine üç boyutlu yöntemlerle de biz bilgisayarda ilk önce bilgisayarda düzeltme yapıyoruz. Aynı bir ev mimari nasıl yapıyorsa biz de işte gülüşün mimarisini orada milimetrik hesaplarla, statik hesaplarla, sağ sol ısırmasının ayrı ayrı hesaplamalarını yaparak bitmiş halini ilk önce bilgisayarda bitiriyoruz. Ondan sonra size bitmiş halini aynı ev mimarisi gibi bitmiş halini baştan gösterebiliyoruz.
Çok zor bir işiniz var. Yani siz anlatırken bu böyle kolay gelebiliyor ama ağız o kadar önemli bir yer ki hayatımızda dişler, onların milimetrik, santimlik orada ufacık bir yanlış yapılması aslında bütün hayatınızı etkileyebilecek bir şey. O yüzden gerçekten işiniz çok zor.
Gülüşünüzü önemsiyoruz.